Ordu'nun Kabadüz ilçesi Esenyurt Mahallesi'nde otuz dönümlük fındık bahçesine yapılan uygulama başarılı oldu. Bahçe sahibi Zülfü Altıntaş örtü uygulamasının fındık toplamayı oldukça kolaylaştırdığını dile getirdi. Zahmetli olan fındık toplama işleminin kolaylaştığını ifade eden Altıntaş şöyle konuştu.
İzleyeyim dedim bilgiden. Harika bir şey ya, biriktirmek güzel. Bakma ıslaklık oldu. Çok harika bir durum. Herkesin yapabilmesi fındık sağlığından insanların rahatlığı için en iyi uygun vakittir.
Gördüğüm kadarıyla ekonomik de bir yandan.
Ekonomik tabii ki. İşçilik yemiyor öyle. Rahatlığı da var. Çok güzel bir durum.
Bir kişi yaklaşık. Burası Kabadüz'ün Esenyurt Mahallesi. Burada ilk defa file yöntemini denemekte bulunduk. Yaklaşık otuz dönümlük araziye denememizi yaptık. Bu da yaklaşık altmış bin T L'ye geldi ama tabii bu uzun soluklu bir süreç. Yaklaşık on yılda bu altmış bin T L'nin karşılığını her türlü almış oluyor. Arazimizde görüldüğü gibi fındık arazimize fileler serildi. Bu serilme işlemi yaklaşık bir gün ya da iki gün sürüyor. Altında bulunan otların üzerine serdiğimiz zaman otlar direkt kurumak durumunda kalıyor. Üzerinde yabancı otlar kısmi olarak çıkmış bulunsa da fındığımızı kolay şekilde sökebiliyoruz, kaldırabiliyoruz. Maliyete gelecek olursak metrekare fiyatını bir buçuk T L'den çiftçimize bunu e, toplu alım şeklinde alabiliyoruz. Uzun e, sürece bu kendini amorti eden bir süreç. Kuru.
Bir de burada gördüğüm bir şey oldu. Normalde otuz kişiyle toplanacaksa bu sayı beş kişiye, altı kişiye düşüyor. Bundan da bahseder misiniz?
Evet, bir kişi günde yaklaşık on çuvalla on iki çuval toplamış bulunuyor. Bu büyük bir meblağ sayı olarak bakacak olursak. Toplaması çok basit. E, fındığın yaklaşık Eylül ayındayız şu an. Eylül'ün altısı bugün. E, pazartesi günlerden. E, bir kişi tek sırayı tek başına toplayabiliyor. E, sırada yaklaşık üç çuval topladığını düşünecek olursak kendi kendine dökülen fındıklar ağırlık yapmayacak şekilde direkt çuvallara doldurulabilir ya da patoza, yani düz arazilerde patoza verilebilir. Düz arazi olmayan yerlerde eğimin yüzde kırk yüzde ellileri bulduğu yerlerde direkt çuvallara doldurulup ya da direkt ağzı bağlanarak yol kenarına çekilerek direkt e, harmanımıza götürebiliyoruz yani fındığı.
Kurulumu çok basit, toplanması çok basit, işçiliği çok basit. Yani burada yabancı ot mücadelesini günlük beş yüz T L verirken burada sıfır bir maliyeti var. O maliyetten kurtuluyoruz. Yabancı otla mücadele ederken kimyasallardan kurtuluyoruz. Bu kimyasallar doğamızı katlediyor görüldüğü gibi. Şu an burada kimyasal kullanılmayan bir arazi. Herbisit kullanılmadı burada yabancı otla mücadelede. O yüzden otlarımız çok çıkıyor. Yaklaşık bir buçuk iki metre boyuna da çıksa buradaki otumuz direkt üzerine fileyi serebiliyoruz. Serdiğimiz takdirde bir ya da iki hafta içerisinde de bu tamamen kendini e, çürüme vaziyetinde buluyor ve toprağa organik madde karıştırmış oluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Diyeceksiniz, kolaylık var mı?
Değişik ama çok kolaylık.
Kendi kendine atıyor o.
Atıyor işte, bak ne kadar gidiyor.
Ee, insandan yani çok az insanla bir sürü iş
Sistem değişiyor. Hemen çevir.
Bunu on sene kullan şimdi hep.
başarılıyor. Çok güzel bir olay.
Tavsiye eder misiniz?
Ederim herkese.
Onlar bile onlar serdi şey bağlamayı yaptı. Basit hep.
Makinesini bulamadılar ama.
Toprak kova getirdi mi bitiyor.